Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Trakya Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen e, Trakya'da Deprem Riski e, adlı konferans konferansında e, sunumunu yapan e, Sayın Profesör Doktor Şener Üşümezsoy. Tabii e, bu yayında size hem konferansta yaşananları, yani yan tarafta görüyorsunuz kısa şort, kısa terlik, pantolon neyse bununla ilgili, aynı zamanda Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yaptıkları yapamadıkları, yani e, nereden başlayacağım bilmiyorum ama öncelikle tabii bu fotoğraf sosyal medyaya e, düşünce e, Tekirdağ'daki birçok basın mensubu gazeteci arkadaşlar tepki gösterdiler. Ben de onlardan birisiyim. Önce oradan başlayalım. E, böyle bir ciddi e, konu, ciddi bir konferans e, ama gelen hocanın e, kıyafeti, kıyafetinden ziyade e, şort, ayağında terlik. Yani deprem konulu bir konferans veriyorsunuz ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye binasındasınız. Ee, şöyle bakar mısınız ya, bu nasıl bir anlayıştır, nasıl bir düşüncedir? Şöyle hemen fotoğrafı da çevireyim size. Gördüğünüz gibi konferans veriyorsunuz depremle ilgili ve e, depremin ne diyeyim onur konuğu e, Profesör Doktor Sayın Şener Üşümezsoy terlikle kısa şortla geliyor. E, ya ne olmuş kardeşim? Yani sen onun fikirlerine değer ver. Kıyafeti bizi ilgilendirmez. Yok arkadaşlar, öyle değil. Burada ilgilendiriyor. Her yerin bir kıyafeti var. Evet, Şener Hoca Tekirdağ'a gelmiş, sahilde yürüyüş yapıyor. Ne bileyim plaja gitmiş, evinin balkonunda oturuyor. Kadir Albayrak'la yazlıkta sohbet ediyorlar. Dışarıda geziyorlar. Çay bahçesinde çay içiyorlar. Bizi ilgilendirmez. Herkesin kendi kıyafeti. Silip donla gezsin. Ama ya bu bu kadar da olmaz yani ya. Siz Tekirdağ Büyükşehir Belediye binasında günler öncesinden bir konferans veriyorsunuz. Ama böyle bir konferansta, böyle ciddi bir konuda böyle bir hoca çıkıyor, e, ayağında terlik, kısa bir şort, kısa bir affedersiniz don, yani hiç yakıştıramadım. Burada gerçekten bu işi kim organize ediyorsa bu işlerin daha önceden koordine edilip bunlara özen gösterilmesi lazım. Ya işte hocanın imajı buymuş. Ya yerim imajını, kusura bakmayın. Hani hadi şapkasını anladık, hadi bıyığını sakalını anladık, hadi gömleğini anladık. Ya arkadaşlar biz de yani yarım yüzyılı geride bıraktık. Her yerin bir kıyafeti var ya. Az önce söylediğim gibi kimsenin özel hayatında, evinde, balkonunda, yazlığında, çay bahçesinde, caddede, binanın girişinde ya da şu konferansın arka sıralarında bir katılımcı, ya arka sıraları diyorum bakın bu, buralardaki insan ister ne bileyim şortla gelir, gömlekle gelir, hadi bir şey diyemiyorum. Ama her yerin bir kıyafeti var. Ben bile şimdi şurada içimdeki atletle bu yayını yapmış olsam demez misiniz ya Ercan Kılıçlı yakışıyor mu sana diye. Yani ben yakıştıramadım. Ee, ama bu işi kim organize ediyorsa, ettiyse böyle bir şeyler bir daha olmasın ya. Bu ciddi bir konu. Ciddi bir yer ve adı konferans ve profesör ya, profesör doktor. Tamam, çok kıymetli fikirleri var, anlattıkları var, ne bileyim güzel analizleri var.
Bir kısmına biz de katılıyoruz. Kıymetli bir kişi, eyvallah. Ama her işin bir disiplini var. Disiplin her şeyden önce gelir. Disiplin kaybolduysa, bir yerde lakaytlık başladıysa bunun arkasını alamazsınız. Bakın karşı koltuklarda oturanlar Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı ya, bir milyon yüz bin kişinin başkanı, milletvekilleri var, baro başkanı var o salonda, işte genel sekreter var, daire başkanları var. Yani herkes takım elbise kravatıyla gelmiş. Ha tamam, illa takım elbise kravat mı takacaksın? Yok, hayır, ona da bir şey demiyoruz. E, gömlek bir şey demiyoruz, şapka bir şey demiyoruz, bir imaj ama hiç olmazsa kısa şort da ben hiç yakıştıramadım. Yani ha şu bunu diyebilir bilmiyorum hoca. Ya bu deprem konferansını kimse e, galiye almıyor. Gittiğimiz yerlerde e, anlatıyoruz anlatıyoruz, kimse dinlemiyor, kimse paylaşmıyor, kimse gelmiyor. Ki ona da baktım zaten bu konferansın Tekirdağ Büyükşehir Belediye e, internet sosyal medya sayfasında toplam beğeni sayısı yirmi altı idi. İzlenme sayısı da bin yüzdü. Yani orada ne oldu ne bitti? Vallahi o da bir ilginç bir şey. Kimsenin umurunda değil. Çünkü konferans aşamasını geçmiş olmamız lazım. Yani şu kıyafet işine dönersek bu işi, yani ben böyle çıkıyorum kardeşim diyorsa birileri, lütfen Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimleri her yerin kıyafetiyle ilgili ön görüşme yapması gerekiyor. Fikirleri çok kıymetliymiş ya. Bizim için öncelikle disiplin, öncelikle bazı yerlerde kıyafet çok önemli. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanır. Yani bu ne demek? Hem kıyafetin güzel olacak, o gittiğin yere uygun olacak, hem de fikirlerin boş olmayacak. Burada e, ben bunu şiddetle bir kez daha kınıyorum. Kınamamın gerekçesini bir kez daha söylüyorum. Herkes kıyafetinde tabii ki özgürdür ama o kıyafetinde muhakkak giyileceği yerler vardır. Ya bir akşam ev toplantısına bile bir misafirliğe gittiğiniz zaman karşı bir apartmana, karşı daireye, üst daireye çıktığınız zaman pijamayla mı gidiyorsunuz? E bir üzerinizi değiştiriyorsunuz değil mi? Sokağa indiğiniz zaman üzerinize bir ev kıyafeti vardır, deniz kıyafeti vardır, bir konferans kıyafeti vardır ya. Çok yanlış, çok yanlış. Hadi esas konuya dönelim. Ee, bununla ilgili aslında bu depremle ilgili e, benim de e, söyleyeceklerim vardı. Hala biz maalesef e, Tekirdağ'da e, ya da ne bileyim ülkenin diğer taraflarında sanki biz yüz yılın felaketini yaşamamışız. Hemen şöyle fotoğrafı da değiştireyim. İşte görüyorsunuz çok değil ya, bundan yanıl, yanılmıyorsam işte yedi ay önceydi. altı Şubat iki bin yirmi üç, on bir tane şehir yıkıldı. Yani sayıları tam net değil ama yetmiş bine yakın, yani yüz yılın felaketi bir deprem sonucu on bir tane şehir yıkıldı. Ekonomik boyutunu geçtim. Ölen insanlar, oradaki yaşananlar. Ya biz hiç mi bunlardan da hala ders almadık da hala konferans aşamasındayız? Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi bu ikinci konferansı sözde farkındalık yaratılıyormuş. Ben anlamadım gitti bu nasıl farkındalık? İzleyici sayılarını görüyorsunuz. İnsanlar artık konferans değil. İnsanlar artık böyle günü kurtaracak lak lak değil. İcraat bekliyor. İcraat. Nedir o icraat? Şimdi onları da sıralayayım ama onun öncesinde tabii buradaki Sayın Kadir Albayrak'ın konuşmalarını da ben izledim. Büyükşehir Belediyesi hiçbir şey yapmıyor, anlamı çıkmasın. Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın söylediklerine göre e, her perşembe sabah sekiz otuzda on otuz yaklaşık iki saat her haftanın perşembe günü mesaiye deprem konulu e, bir toplantıyla başlıyormuş Büyükşehir Belediye Başkanı. Güzel, Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili e, birimleriyle toplantı yapıp son çalışmalar hakkında bilgi alıyormuş Sayın Belediye Başkanım. Onun haricinde dedi ki e, zemin etüt çalışmalarını tamamladık dedi Tekirdağ genelinde e, Sayın Kadir Albayrak. İletişim ağı ve coğrafi bilgi sistemini geliştirdik dedi. Eyvallah, bu da güzel. E, gözlem istasyonu ve yapısal alarm sistemi faaliyete geçirdik dedi. E, bu da güzel. Teknik anlamda bazı çalışmalar yapılmış. Bununla beraber Trakya'da e, kentsel dönüşümle ilgili e, bazı gelişmeler var. Yakın zamanda ihaleye çıkacağız dedi Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak. Bunu takip edeceğiz. Tabii bina riskli, bina risk analiziyle ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları var. Orada sitemde bulundu Sayın Kadir Albayrak. Bu deprem olana kadar kimse gelmiyordu. İki yılda toplam müracaat sayısı doksan altı. Bunu da hemen burada belirteyim. Bir şüpheniz varsa Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimleri geliyorlar. Binanızı ücretsiz analiz ediyorlar. Eğer depreme dayanıksa bununla ilgili e, gerekli bilgilendirmeyi yapıyor. Özellikle apartman yöneticileri, bina sahipleri iki bin yılından önceki binalarınızı Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne kontrol ettirebilirsiniz. Bir ön rapor alabilirsiniz. Bunun dedi depremden sonra e, günde iki yüz üç yüz civarında müracaat aldık ama şu aralar gene dedi iki üç müracaat anca geliyor. Ama esas konuya ben e, gelmek istiyorum. Başka daha neler yapılabilir? Daha acil tedbirler alınması gerekiyor. Bu tedbirlerle ilgili yine e, altı Şubat depremine dönmek istiyorum. Bakın ne, ne gibi tedbirler alınabilir? altı Şubat e, depreminde maalesef e, aslında ben biz doksan dokuz depremine de e, şahitlik yaptık. E, o günleri gördük ama insanoğlu çok çabuk unutuyor. İnsanlar unutabilir. Belki de unutmak gerekiyor ama kamu görevlileri bunu unutmaması gerekiyor. İşte fotoğrafları size yansıtmaya çalışıyorum. Gerçekten altı Şubat depreminde e, en önemli sıkıntı tabii ki kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm en önemlisi ama bu maddi güç istiyor, zaman istiyor, kolay değil.
E, hukuki süreçleri var bunların. Bir kısmı kabul etmiyor vatandaşların. Tabii ki ülkenin içinde bulunmuş olduğu bu ekonomik e, sıkıntılı dönemde e, binanızı yıkıp yeniden yapmak çok kolay değil. O zaman ne yapılması gerekiyor? Belki güçlendirme çalışmaları, belki madem e, bu depreme yapacak hiçbir şey yok, o binanın altında, üstünde e, bir yerinde bu depreme yakalanacağız. Belki yıkılacak bina. Belki ondan sonra neler yapılabilir? Onlara bakmak gerekiyor. Kurtarma hizmetleri çok önemli. Bakın bu fotoğrafları ben internet sitesinden, sitelerinden aldım. Yani böyle eğer hiçbir şeyiniz yoksa, bir deprem konteyneri yoksa, buna yönelik planlamanız yoksa, yıkılan binaların üzerinde boş boş hayretler içinde geziyorsunuz. Esas acı bir fotoğraf var. Ben bu fotoğrafı hiçbir zaman unutmadım, unutmayacağım. Bu gene altı Şubat depreminde çok zor, anlatması bile zor. Enkazın altında kalan kızının elini bırakamayan bir baba. E, olayın çok teferruatını unuttum. E, şehir dışından geliyor. Kızı binanın altında kalmış. Ama e, yani çaresizlik içinde elini de bırakamıyor. E, burada tabii olması gereken keşke bir kurtarma ekipmanları olsaydı. E, hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu altı Şubat e, depreminde maalesef zamanında müdahale edilemedi. E, gerek işte hükümet nezdinde silahlı kuvvetlerin harekete geçirilmesi. Ama ben oraları geçiyorum birazcık. Onlar belki başka programlarda gene eleştirilebilir. Yerelde ne yapabiliriz? Yerelde yapacak çok şey var. Konferans değil ama. Yani konferans bölümünü geçmiş olmamız lazım. Nedir bu yapılması gerekenler? Bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? altı Şubat depremi yaşandıktan sonra yedi Şubat, sekiz Şubat, dokuz Şubat, işte o on beş günlük süreçte kış mevsimi, gece deprem olmuş, ertesi gün işte bütün Türkiye teyakkuza geçmiş, bütün belediyeler ne istedi bizden o zaman? Oradan ne haberler geldi? Mesela odun sobası, biliyor musunuz? Odun sobası lazım. Sığınacak bir baraka lazımdı, bir konteyner lazımdı. Biz karavancıyız. Karavancıların karavanlarına el koymaya düşünüldü. E, dediler ki bütün karavancılar ki gidenler oldu. Yani demek ki ne yapılması gerekiyor? Ey Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri. Demek ki önce kurtarma malzemeleri, bu deprem konteyneri hazırlanması gerekiyor. İçinde pense, makas, kazma, kürek. Şimdi şu babanın eğer o binasının yanında bir deprem konteyneri olsaydı, kesme makası olsaydı, jeneratörü, ne bileyim spiral taşı, buna benzer kazma, kürek, varyoz, battaniye, su, bunlar olmuş olsaydı belki de bu kız hayattaydı bugün. Buna benzer daha e, onlarca, binlerce, on binlerce insan e, bağıra bağıra hayatını kaybetti. Dışarıda kimse bir şey yapamadı.
E, peki biz şimdi neyi bekliyoruz? Neden deprem konteyneriyle ilgili belediyeler ilgili yoğunluklara bu deprem konteynerlarını koyamıyor? Eğer bütçesi yetmiyorsa bununla ilgili bir kanun, örnek veriyorum elli dairesi olan apartmanlar, her apartman kendisine bir konteyner koyacak yönetmeliği neden konmuyor? Bu belediyeler hala konferansta cırcır böceği gibi şeydeyiz biz daha. Ve oysa bir gerçekler var ya. Bunlar yapıldı. E, bildiğim kadarıyla yirmi beş civarında konteyner alındı. Ee, özellikle işte Marmara Ereğlisi, Süleymanpaşa, Şarköy hattında e, beşer tane e, ilçelere deprem konteyneri yerleştirildi. Ne oldu peki bu deprem konteynerleri biliyor musunuz? İşte o altı Şubat e, büyük felakette bütün Türkiye'den iş makineleri, bu deprem konteynerinin içindeki malzemeler toplandı, o bölgeye gitti. Tabii orada kaldı bir çoğunluğu. Bilmiyorum şu anda nedir durum ama biz eğer e, büyük şehirsek e, ilçe belediyelerle beraber bu deprem konteyneri sayısını ivedi arttırmamız gerekiyor. Konferans yapacağınıza belki bir tane deprem konteynerin maliyetini karşılayabilirsiniz. En önemli nokta bu. Aynı zamanda seyyar işte mutfaklar, bununla ilgili tabii Çorlu Belediyesi'nin çalışması var. Bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı bizzat kendisinin yapmış olduğu bir bağış var. Bununla ilgili çalışmalar var ama esas yapılması gereken belediyeler. Tabii şimdi diyeceksiniz ki ya konuşuyorsun konuşuyorsun da e, AFAD nerede? Tekirdağ AFAD Müdürlüğü nerede? Çok doğru söylüyorsunuz. Onu da dile getirmemiz lazım. Ama şu konferansı görünce gerçekten diyorum ki ya ne konferansı daha artık, hani bırak hocanın şortunu, donunu, terliğini, esas Büyükşehir Belediyesi hala konferans aşamasındaysa çok yazık. Hepimize yazık yani. Mesela bir yerde bin tane battaniye hazır mı? Ülkemizin çeşitli bölgelerinde tekrar bu yaşanabilir. Tekirdağ'da yaşanabilir, İstanbul'da yaşanabilir. Tekrar Maraş'ta, Malatya'da sürekli depremler, Çanakkale'de, Ege'de, Antalya'da hemen hemen her gün bir yerden deprem haberi geliyor. E bunlar demek ki bu ülkemizin gerçeğiyse biz de bununla yaşayacaksak öncelikle kentsel dönüşüm, şu anda yapamıyorsak hiç olmazsa ondan sonra nereye ne yardım yapacağız? Bununla ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor ama hala biz konferans aşamasındaysak bu çok acı tablo. Şimdi e, tabii esas e, yapılması gereken bir nokta daha var. Bu gördüğünüz konteyner şehirler, bunlar e, şu anda e, yani deprem yokken önceden hazırlanması gerekiyor. Bakın bu aslında çok kolay bir olay, zor bir şey değil. Böyle bunun altyapısını e, belki bir anda üç yüz beş yüz konteyner koyamazsınız ama e, elli tane koyabilirsiniz boş konteyner. beş tane koyabilirsiniz her ilçeye. Bunun yeri belli ise e, belirlenirse, altyapısı, su hatları, elektrik hatları, kanal varsa kanalizasyon hatları şimdiden hazırlanırsa bu yaşam alanlarının gerçekten Allah korusun e, böyle bir deprem ülkenin neresinde yaşanırsa yaşansın buralar artık ihtiyaç var. Yani bu çok önemli bir nokta. Bu, bu alanlar hem Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından hem ilçe belediyeleri tarafından bu alanlar şimdiden oluşturulması lazım. Yani gene konferansla geçiştireceğinize evet böyle bir alan belirledik ve beş tane konteynerla başladık. İşte e, her ay buraya beş konteyner ekleyerek devam edeceğiz derseniz e, bu yaşam alanları şimdiden hazırlanmış olur. Elektriği, suyu, altyapısı, belki içinde barınabilecek battaniyesi, odun sobası, elektrik sobası her neyse, e, su depoları, yani bunlar şimdiden hazırlanırsa bu deprem gerçeğine e, bir şekilde hazırlık yapmış oluruz. Bunlar çok önemli. Ha şöyle bir proje de var. Ben aynı zamanda karavancıyım, kampçıyım. E, biliyorsunuz coğrafyamızda da çok güzel kamp alanları da var. Yapılabilecek alanlar var. Belediyeler bunu normal zamanlarda kampçılar için kamp alanı ücreti karşılığında, diğer zamanlarda da Allah korusun deprem olduğunda çıkın kardeşim dersiniz kampçılara, oraya depremden zarar gören gerek ilçemizde, ilimizde, gerekse başka illerden gelen misafirleri de otellerde barındıracağım. Ondan sonra da e, sezon başladığında çıkın dışarı e, deyip de bütün Türkiye'ye mahcup olmaktansa işte bu deprem konteynerlarını şimdiden hazırlarsınız. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde yaşanacak deprem esnasında da dersiniz ki gelin bende yüz konteynerlık ne bileyim on bin vatandaşı barındıracak altyapı hazır dersiniz. Bunu normal zamanda belki bu şehirde gerçekten Allah korusun evi yanan oluyor, ailesinden ayrılan oluyor, kış şartlarında sokakta kalan vatandaşlar oluyor. Yani bu tür yapılar, alanlar her zaman bir belediye başkanının ihtiyacı. Yani bunu çok yaşıyoruz. Evim yok, dışarıda kaldım diyen insanlar bugün gün geçtikçe artıyor, evsizler artıyor. Bu sosyal adaleti sağlar. Böyle bir yer yaptığınız zaman bunun üç konteynerında bu insanlar yaşar, beş konteynerında kampçılar yaşar. Geri kalanında da Allah korusun depremde mağdur olan insanlara da alır getirirsiniz, buraya yerleştirirsiniz. E, sosyal adalet, sosyal belediyecilik böyle olur. Çok mu zor yani, hala da biz konferans aşamasındayız. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Büyükşehir Belediyesi bu depremle ilgili artık konferans aşamasından çıkıp deprem konteynerleri, yaşam alanları ve bunların içindeki malzemeler, bunlara yönelik. Bunların bir kısmı belki bağışla da olabilir. Yani bölgemizde bunları imal eden fabrikalar var. Yani hem tekstil üzerine hem dediğim gibi alet avadanlık, işte jeneratöründen tutun. Bunlar zor bir şeyler değil. Özellikle bizim Tekirdağ coğrafyası E, on dört tane organize sanayi bölgesi, iki bin fabrikanın bulunduğu bir yerde. E, tabii diğer bir konu da personelin eğitimi. Bakın bu çok önemli. Geçtiğimiz günlerde Çorlu Belediyesi e, bununla ilgili bir acil kurtarma ekibi kurdu. En son yirmi kişiye daha sertifikasını verdi. E, hemen şimdi aklıma geliyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili e, bir eğitim parkuru yapabilir. bir milyon yüz bin kişinin yaşadığı yerde bunların tabii özellikle vatandaşlar, insanlar, yaş aralığı var, sağlık durumu var. Bu arama kurtarma ekiplerinin sayısı arttırılabilir. Bu sadece itfaiye personeliyle yapılacak iş değil. Deprem kurtarma işi ayrı bir uzmanlık işi. Yani burada yüzlerce gönüllü var. Bunların eğitimleri aralıklı verilmesi lazım. üç ayda bir bu kişiler o parkurda bu eğitimini alması lazım. Bu çok zor bir şey değil. Parkur düzenlenebilir. Bunların tabii özel alet avadanlıkları var. Bu ekipler oluşturulur. Arama kurtarma ekibi sadece depreme yönelik değil. Sel oluyor, başka doğal afetler oluyor. Bu doğal afetlerde gönüllülerden oluşturulan arama kurtarma ekiplerinin eğitim yapacakları bu alanlar oluşturulabilir, oluşturulması gerekiyor. Ama biz hala konferans aşamasındayız. Hala konferans, ikinci konferans, üçüncü konferans. Yani körler, sağırlar birbirini ağırlar. Hadi çok uzatmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.